Ne diyor bu kadın Yavuz? Doğru mu bu?
Derya.
Aa, ben yani bir aile kavgasına sebep olduysam gerçekten çok özür dilerim. Çünkü çok üzülürüm böyle bir şey olduysa.
Kes sesini! Yalan söylüyorsun.
Ha, kanıt istiyorsun. Benim için hiç problem değil. Zaten telefonum sende vardır. Ararsın beni. Buluşuruz. Sana çok güzel kanıtlar sunabilirim savcı hanım.
Derya, bu kadından uzak dur.
Kimden uzak duracağıma ben karar veririm Yavuz. Senin de sıran gelecek.
Birbirinize çok benziyorsunuz. Aynı öfke, aynı içi boş tehditler.
Seni öldürmekten beter edeceğim. Öldürmekten beter edeceğim.
Ama hep bu tehditler hiç icraat olmuyor.
Derya'dan uzak duracaksın. Dün gece buluştuğun adamını hala gebertmedim ve seninle ilgili konuşmaya bayağı hevesli. Senin fişini çekeceğim. Derya. Derya dinle. Derya.
Bırak beni Yavuz.
Derya, duydukların doğru değil. Peşime sivil polis takacak kadar benden şüphelendiğini bilmiyordum.
Senin değil. O Linda denen kadının peşindeydim ama adres aynı. Ne güzel.
Derya, duydukların doğru değil. Kadın beni hala görevde biliyor. Ayrıldığımdan haberi yok.
Eski günleri yad etmek için mi gittin odasına?
Kadın bana kafayı takmış. Yurt dışında karşılaştık, peşimden gelmiş. Seninle otururken de masaya gelince tepem attı. Gelip yüz yüze çözmek istedim. Ülkesine defolup gitmesini söyledim. Kadın manyağın teki, uzak dur.
Uzak mı durayım? Yavuz, bu kadın terör örgütleriyle fink atıyor. Gazeteci falan değil, biliyorum. Benim işim bunlardan uzak durmak değil, tepelerine çökmek.
Tamam çök, benim için de çök. Ama sadece bana inan ve güven. Kadının söyledikleri saçmalıktan ibaret.
Senin bir tetikçi ya da katil olman mı? Merak etme Yavuz. Elimde bir kanıt olmadan bunlara inanmam. Ama elime en ufak bir kanıt geçerse gereğini yaparım. Bir saniye bile düşünmem.
Tamam, bunlar benim için fazlasıyla yeterli. Bakalım kimin eli daha güçlü Yavuz Karasu.
Alo.
Arayı düzelttiniz mi?
Limitlerini zorluyorsun Linda.
Ben boş tehditleri sevmem Yavuz. Attığın her adıma dikkat et bence. Yoksa bunları ve daha fazlasını savcı hanım görür.
Bu Linda başıma bela olacak usta. Açığa çıkarmakla tehdit ediyor beni. Zaten Derya da gördü bizi otelde.
Peki nasıl izah ettin?
Manyağın teki dedim Linda için. Bana takmış kafayı dedim ama...
Tabii inanmadı.
Derya bu usta. İşi şüphe etmek. Bir kanıt bulursa düşer peşine.
Yavuz, artık mayın tarlasında dolanıyorsun. Her attığın adıma dikkat etmen lazım. Sen herkesin gözünde sıradan bir tamircisin. Eğer deşifre olursan bu iş burada biter.
O ne demek usta?
Yavuz tek başına mücadele etmek zorunda kalır demek. Biz onun yanında olamayız demek. Vatana hizmete bu şekilde devam edemez demek. Açığa çıkmanın bedeli budur. Sen açığa çıkarsan biz de çıkarız. O zaman vazifemizi yapamayız. Biz bu sırrı mezara götürmeye yemin ettik.
Usta olmaz öyle şey. Ben komutanımı tek yüzünden öyle kaybedemem.
Dur Kopuk dur, sakin ol. Biz bu bedeli bilerek çıktık bu yola.
Öyle elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız komutanım? Gerekiyorsa gidelim öldürelim o Linda'yı.
İşte bunu yaparsak istediklerini elde ederler. Kadın gazeteci kimliğinde. Başına bir şey gelirse uluslararası basında çarşaf çarşaf haber. Kadın sırtlan gibi usta. Elindeki kozu çok iyi kullanıyor.
E ne yapacağız peki komutanım?
O El Mansur hala elimizde mi?
Elimizde planın ne?
Linda'ya karşı onu koz olarak kullanacağız. Ondan çekiniyor belli. Bu radikal örgütün de nereye eylem yapacağını bulmamız lazım. Bir ipucu bile bulsak bize yeter.
Ben bizimkileri ararım. Siz adam alıp gelin. Önceliğimiz yapacakları saldırıyı öğrenmek. Birliklerimiz tehdit altında olabilir.
Aynen öyle usta.
Ne yapacaksınız bana? Çıkarın beni buradan! Lan bir sus! Bırakın! Bak oraya gelirsen beynini patlatırım senin. Bırakın beni! Bırakın!
Hızlan.
Ne oldu komutanım?
Sağa gir.
Komutanım çıkmaz sokak, ne yapacağız?
El Mansur bu.
Halledebildiniz mi?
Hallettik, merak etme.
Yavuz?
Bir dahakine benim için ya bir ordu gönder ya da hiç zahmet etme. Geç.
Ne istiyorsunuz hala benden? Bildiğim ne varsa söyledim.
Ona biz karar vereceğiz.
Bana bak. Saldırı hakkında bildiğin ne varsa bana anlatıyorsun. Yoksa burada canını alıyorum senin.
Bilmiyorum. Saldırı yeri söylenmedi.
Kiminle iletişime geçtin?
Adını bilmiyorum.
Yavuz sakin ol.
Lan! Geç! Haber gönderdiğin adamın kampı neredeydi?
Bilmiyorum.
Kalk lan! Kalk! Lan geç! Yürü!
Göster neredeydi kamp?
Bu bölgedeydi.
Kopuk. Usta bir kontrol edelim, bu bölgede bir hareketlenme olmuş mu? Saldırabilecekleri bir birliğimiz var mı?
Hı hı.
Var mı bir bilgi usta?
Bölgede bizim birliğimiz yok ama bölgeye yakın bir köyde gençleri toplamışlar. Zorla annelerinin babaların yanından almışlar.
Allah'ın belaları. Bizimkiler bir gitsin baksın köye usta. Hepsini bulup evlerine getirsinler.
Öyle yapacağız. İstihbarata bilgi verdim.
Radikaller almış değil mi?
İşin garip tarafı da o zaten. Onlar değilmiş. Başka bir örgüt.
Nasıl yani?
Muhtemelen Dragan'ın adamları. Yeni bir grup topluyor.
Anlamadım usta. Radikallere emir gidiyor ama saldırdıkları bölge Dragan'ın adamlarına mı ait?
Hı hı.
Nasıl iş bu? Birbirini mi yiyecek bu mallar? Usta niye böyle bir şey yapsınlar ki?
Linda. Dragan'a yem edecekler radikalleri.
Dragan'ı uluslararası kamuoyunda kahramanlaştıracaklar.
Vay vay vay.
Dragan'ı vurduğumuz an radikallerin yanında durmuş gibi oluruz. Bir düşünelim. Hassas mevzu.
Usta bak diyorum gidelim gebertelim şu kadını. Bak başımıza iş açacak her lağımdan bu kadın çıkıyor.
Öldürmesek bile ziyaret etmek zorunda olduğumuz kesin.
O iş bende usta. Anlayacağı dilden konuşacağım.
Yavuz, bu kadınla burun buruna olman hiç hoşuma gitmiyor. Elinde seni deşifre edecek hangi bilgiler var bilmiyoruz.
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Gizlice girmeyi deneyin. Elinde ne bilgiler var öğrenelim. Ona göre bir harekat planı yaparız.
Usta bana uyar. Komutanım bu sefer tek başına gitmeyeceksin değil mi?
Peki tamam, öyle olsun.
Biz bunu ne yapacağız peki?
Bu elimize kalsın. Linda bunun için peşimize adam taktığına göre önemli biri. İşimize yarayacaktır. Ben geldim usta. Arkadaşlara bilgi verildi değil mi?
Merak etme, bizim çocuk onlar. Geleceğinden haberleri var.
Işıklar yanıyor komutanım.
Arkadan dolanalım.
Biz bu kadının yatana kadar bekleyecek miyiz?
Bakacağız. Hadi.
Bakın, hepsi son model silahlarla savaşıyor. Biz bunları köylerden uzak tutmak için canla başla mücadele ediyoruz. Canımızı ortaya koyuyoruz.
Kadın bilgisayarda bir şeyler yapıyor komutanım.
Nasılsın Edi?
İyidir Linda. Sen nasılsın? İstanbul nasıl?
Fena değil. Daha yeni buraya geldim. Sınır dışındaydım. Çok güzel görüntüler buldum. Müthiş bir haber yapacağız.
Konu ne?
Türkiye sınırında değişen dengeler. Sana görüntüleri aktardım, baksana.
Hemen bakıyorum.
Bakın, hepsi son model silahlarla savaşıyor.
Oo. Çok fena.
Bunları köylerden uzak tutmak için canla başla mücadele ediyoruz.
Radikaller mi bunlar?
Aynen. Bir köyü basacakken Dragan'ın adamları durduruyor. Dünya medyası bu haberle çalkalanacak. Sana güveniyorum.
Haberin içeriğinde de bunu aynen kullanmamı ister misin?
Tabii ki. Teşekkür ederim Edi. Görüşmek üzere.
Dikkat et kendine.
Merak etme.
Komutanım kadın banyoda. Ben iki dakikada hallederim o bilgisayarı.
Hadi girelim. Hallediyorum komutanım. Komutanım olmuyor. Tamam hadi çıkıyoruz. Bir saniye komutanım. Saniyemiz yok, çıkıyoruz hadi.
Hallettim komutanım.
Tamam, ne varsa hepsini topla.
Komutanım.
Ses ver biraz.
Duymasın.
Hiçbir şey duymaz o. Ses ver.
İşte bunlar köye saldıracaklardı. Masum insanların canına kıyacaklardı. Bakın hepsi son model silahlarla savaşıyor.
Dragan'ın adamları bunlar.
Biz bunları köylerden uzak tutmak için canla başla mücadele ediyoruz.
Cesetler de radikaller. Şimdi anladık niyetlerini. Hadi ne var ne yok topla.
Canımızı ortaya koyuyoruz.
Komutanım seni deşifre etmek için kullanacakları belgeler ne olacak?
Evin her yerini aradık, yok. Hadi.
Komutanım bilgisayardadır. Bana iki dakika ver hemen bulup sileyim.
Tamam hadi. Usta düşündüğümüz gibi oldu. Bunların niyeti belli. Dragan'ın çapulcu ordusuna radikalleri harcatmışlar, haber yaptıracaklar.
Anladım. Diğer belgeler?
Kopuk bayağı aradı ama bulamadı bilgisayardan. Evde de yok.
O kadının elinde ne varsa bir an önce ondan kurtulmalıyız. Hemen buraya gelin.
Geliyoruz geliyoruz usta. Sen de bu kadının editörü kim, hangi kanalda görüşüyor falan onları bir bul.
Tamam, tamam hallederim.
Ne yapıyoruz komutanım?
Sen tamirhaneye geç, beni de Derya'ya at. Ufak bir işim var.
Tamam komutanım.
Ne haber?
Ne oldu, neden geldin?
Arkadaş olduğunu sanıyordum.
Arkadaş.
Şaka yapıyorum.
Ne yeri ne de zamanı. Bence çok ciddi konuşmalar yapmanın arifesinde gibiyiz hatta.
Derya. Ne bu soğukluk, Linda yüzünden mi?
Sence?
Sana söylemiştim, kadın manyağın teki. E, sen de araştırmışsın zaten, büyük ihtimal istihbaratçı. Öyle pat diye karşımda görünce gideyim göreyim dedim. Tamam artık görevde değilim ama hala ülkemi seviyorum. Ülkeme hizmet etmek için fırsat bulduğumda seve seve hizmet ederim.
Yavuz, neden içimden bir ses bu sefer sana inanmamamı söylüyor?
Sen savcısın Derya. İçindeki sesi mi dinleyeceksin, elindeki kanıtlara mı bakacaksın? Kadın sana gönderdiği ya da gösterdiği bir şey var mı?
Hayır.
O zaman inan bana. Kadın sahtekarın teki. Yanına yaklaşılmayacak kadar da tehlikeli. Bırak istihbarat halletsin, sen karışma.
Sen niye bu kadar endişelendin ki? Zaten beni ilgilendiren bir konu değil. Ben sadece ya o kadının seninle ilişkisi yüzünden olaya dahil oldum.
Kıskandın.
Saçmalama Yavuz.
Kıskanmadın mı?
Kıskandım tamam. Rahatladın mı?
Ben de seni seviyorum.
Ortam daha fazla yumuşamadan önce ciddi bir şey söylemem lazım.
Dinliyorum.
Eğer bana yalan söylüyorsan bunu senden duymak istiyorum Yavuz. Gerçekten istihbarat için çalışıyorsan ya da başka bir şey, suç işlediysen senden duymak istiyorum. Sana söz veriyorum. Son kez soruyorum ve ne cevap verirsen ver. Bir daha bu konuyu açmayacağım.
Ben sıradan bir tamirciyim Derya.
Ben de seni çok seviyorum.